Bunlar şey direkten çorbamızın miyanesini kavuraraktan yağını tereyağla, e, salçasıyla salçalı sulu bir çorbamız olacak.
Hı hı. Ve e, malzeme de almadık biz bugün için.
İnşallah şifa olur.
Buradakilerin hepsi burada olan malzemelerdi.
Ama buradaki malzemeleri değerlendirdik.
Evet, yani evde de çok rahat bir şekilde yapılabilir.
Evet, çok rahat. Herkesin yapabileceği bir çorbadır bu. Yani rahatlıkla yapabilirler, rahatlıkla da misafire dahi ikram edebilirler.
O zaman
Çünkü Resulümün sevgisi var içinde.
tamam. Biz de o zaman program sonunda bir bakacağız tadına hocalarımla.
Tamam mı? Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. İnşallah.
Tamam, ben seni mutfağına baş başa bırakıyorum.
Ben de sana borçlandım. Evelallah sonra sana borçlandım. Buraya gelmemin amacı bütün dostlarımdan haz ederekten, kardeşimden haz ederekten bana bir ufuk açtınız. Hayatın içini açtınız elhamdülillah.
Öyle mi oldu? <laughs> Ne güzel zaman, çok sevindim ben de.
Allah cümlemi çok güzel. Ben de sevindim.
Ama biz sana borçlandık. Bak ne güzel tecrübelerini paylaşıyoruz.
Hadi sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol canım benim.
Kilo verdiğini de az sonra soracağım nasıl kilo verdiğini diye.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Tamam mı? Tamam.
Bütün hanımlara da tavsiye ediyorum. Kilolu kalmasınlar.
Değil mi?
Evet, beylere güzel gözükmeleri lazım.
Tamam. Az sonra püf noktalarını verelim ama.
Tamam, inşallah.
Hadi kolay gelsin sana o zaman.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Zeliha teyzemizi çok severiz biz. Cuma günü ilk olarak konuk olarak geldi bize. Çok güzel de konuşur kendisi. Şimdi bugün de e, fıstık çorbası yapacak. Yaptınız mı daha önce?
Hayır, yapmadık.
Ben de yapmadım, duymadım. Hocam siz biliyor musunuz?
Biz de duymadık e, ama inşallah bir tadına bakarız bugün.
Tabii ki bakacağız tadına.
Değil mi?
Zeliha teyze bizim tabaklarımızı zaten hazırlamış şimdiden.
Değil mi?
Çok sağ olsunlar.
<laughs> İnşallah.
Evet, şimdi çocuklar için resim analizini konuşacağız.
Evet.
Çocuklar için resim analizi deyince ben ilk önce şöyle düşündüm. Hani böyle hikaye kitaplarında falan karikatürler olur, resimler olur ya.
Hı, evet.
Acaba çocuklar o baktıkları resimden ne anlıyorlar? Bunları mı konuşacağız acaba gibi düşünmüştüm ama çok da benim düşündüğüm gibi değilmiş.
Bir değil, değil.
Evet, değil. <laughs> Biz aslında e, çocuklara sormaktan ziyade çocuklara çizdirip onların resimlerini yorumlayacağız.
Hmm.
Çocukların bilinçaltındaki e, duygu ve düşüncelerini kağıda nasıl yansıttıklarını yorumlayıp ailelerimize e, çocukların duygu dünyasını okumuş olacağız açıkçası, o şekilde söyleyeyim. Çocukların e, resimleri okuması değil de bizim çocukların beynini, duygu ve düşüncelerini, duygu durumlarını okumamız şeklinde olacak inşallah.
Resim dili.
Evet.
Resim dili.
Resim dili. Peki öncelikle biz sizi bir tanıyalım mı?
Tabii, e, ben Kader Kıcıkoğlu, çocuk gelişim uzmanıyım. E, aynı zamanda çocuk testleri uygulayıcısıyım. E, eğitimlerimi almaya devam ediyorum. İnşallah bu konuda da gelişmeler sağlayacağım. E, <laughs> evet inşallah.
Bitmiyor değil mi sizin eğitiminizde?
Esasen bittiği zaman zaten sıkıntı var.
Öyle mi?
Eğitimcinin eğitimi hiçbir zaman bitmemeli.
Evet.
Ee, zaten hepimiz biraz önce esasen e, aşçımız, e, teyzemiz de söyledi. Hayatı içindeysek hayatın içinde hep kendimizi geliştirebilmek, olumlu düşünebilmek, bunlar olan şeyler hep devam ettiği müddetçe sıkıntı yok. Ama devam etmediği zaman diliminde bir yerde e, maalesef kendimizi artık yavaş yavaş körelttiğimizi görebiliriz. O anlamda e, hayatın içinde eğitim hep devam etmeli.
Evet.
Körelttiğimizi görebilmeliyiz, görmeliyiz değil mi hocam?
Evet, tabii kesinlikle.
Görelim yani onu.
Evet, ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Hele eğitmen